Bir tanesi Şaban Sevinç'in ne mal olduğu ortaya çıktı. Üstelik ben söylemedim. Çok sevdiği Şaban'ımın, canım Şaban'ım benim, Şaban'ımın çok sevdiği Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Şaban'ı tokat manyağı yaptılar.
Saraçhane medyasının ekran bülbüllerinden biri.
Lakabını söyleyebilir miyim Şaban? Kızmazsın değil mi?
Yo, ne lakabı?
Ha? Saraçhane Bülbülü <laughs> diyorlar Şaban'a. Evet,
Şimdi neyse ben ayıp olmasın. Başka şeyler demeyeyim.
Yani ben
Tilkilik yapayım derken fena halde ortada kalıverdi. Ekrem Yalakaları Cemiyeti'nin psikolojik harekat elemanı Şaban'ın iddiasına göre güya Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu'nun iki yardımcısından biri olacakmış.
Bir şey daha söyleyeyim bak, bunu ilk defa söyleyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı karar verilmiş. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı. Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Buna karar verilmiş.
Buna karar verilmiş.
Mansur Yavaş'a İmamoğlu'na yalakalık olsun diye ekranlardan operasyon çekiyor ve ikinci adam konumuna düşürüyor aklınca.
Böyle bir şeyin iki ihtimali olabilir. Ya bu gerçekten konuşuluyordur ya da Mansur Yavaş'a buradan mesaj veriliyordur. Yani sen aday değilsin mesajı veriliyordur.
Herhalde bir görevi üstlendi kendi kendine. Partiyi karıştırmak için elinden geleni yapıyor. Öyle anlaşılıyor.
Mansur Bey'in bu açıklamasını çok garipsedim. Gerçekten çok garipsedim. Yani bir gazeteci bir ciddi bir duyum diye açıklıyor. Ciddi bir kulis bilgisi ve arkasındayım. Kulis bilgimin arkasındayım. Kulis dediğime de bakmasın Sayın Mansur Yavaş. Kulis falan değil, bilgi. Şimdi iki gündür ben 35 yıldan fazladır gazeteciyim. Yani 87'den beri gazetecilik yapıyorum ve
Ben ekranda bağımsız gazeteci adı altında İmamoğlu propagandası yapanların İmamoğlu'yla girdikleri parasal ilişkileri açıklamalarını bekliyorum.
Zaten Şaban'ın bir gazeteciliği yoktu geçmişten bu tarafa. Hiç olmadı hayatında. Deniz Baykal'ın çantacılığını yapıyordu bir ara. Şaban götünden uyduruyor sonuç itibariyle. Yani oturduğu yerden uyduruyor. Herhangi bir kulis bilgisi bilmem ne falan yoksa.
Ekranda yok gazeteci, yok danışman diye İmamoğlu propagandası, papağanlığı yapanlar Ekrem İmamoğlu'ndan danışmanlık adı altında para alıyorlar. Şu anda Türkiye'nin temel sorunu muhalefetin adayıymış gibi bütün konuları bırakmışlar. İmamoğlu'nu aday yapmak için olmadık fitneyi ortaya atmaktan imtina etmiyorlar. Ona buna laf, mesela biri çıkmış diyor ki işte ben çok önemli bir kulis bilgisi duydum da diyor Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı, bilmem yanına bir tane de kadın. Memleket baktım bugün akşama kadar bunu tartışıyor. Ben
İmamoğlu yeşilden çalarsa, ihaleleri yandaşlarına peşkeş çekerse, metrobüs kaza yaparsa, çukurlar kapatılmazsa asla suç ve hata yoktur. Kime göre? İstanbullu'nun paralarıyla bol bol fonlanan Fondaş Saraçhane medyasına göre beyefendi sık sık uçak dolusu yandaş gazeteciyle birlikte Avrupa kentlerini ziyaret ediyor. Boş zamanlarında ise yerel yöneticiliği kendine layık görmediği için Cumhurbaşkanı ile polemiğe giriyor. Enerjisini belediyenin kaynaklarını parti içi iktidar mücadelesine harcıyor.
Diye mesela diyor ki İmamoğlu hiçbir yerinde yok. Çıkıyor işte Tuncay Yılmaz, Tuncay Yılmaz, Tuncay Yılmaz, İmamoğlu şirketlerinin genel müdürü Tuncay Yılmaz euroları sayıyor.
Bilmiyorsan niye böyle paylaşıyorsun? Nedim bilmiyorsan niye paylaşıyorsun Nedim? Nedim bilmiyorsan neden paylaşıyorsun?
Neresinde yok?
Sırayla konuşun ki bir de Tuğba
Bilmiyorsun.
Arkadaş adama derler ki Şaban ya Allah aşkına bu paraları beraber mi şey yapıyorsunuz?
Aktay'dan da duyayım.
Evet.
Sana ne bu kadar savunuyorsun ya? Canan Kaftancıoğlu Kaftancıoğlu, İmamoğlu İmamoğlu. Savcılığa ifade versinler kardeşim diyeceksin. Bitti, bana ne, babamın oğlu mu?
Ya zaten ifadeye
Ya niye bu kadar
Ne bu ya?
çağrılmışlar.
savunuluyor?
Zaten ifadeye çağrılmışlar.
Ne bu arkadaş? Ne anlamıyorum.
Nedim.
Gerek dahi yok bu kadar.
Gerçekten sizi anlamıyorum yani.
Canan Kap...
Ya Nedim.
Sizden Allah'tan korkunuz kalmamış kardeşim sizin.
Nedim. Ya Nedim.
Bir sakin de Nur Tuğba'yı bir dinle.
Nedim ne demek o ya? Ne demek Nedim ne
Heh.
İşte bu demek ya.
demek o ya? Şimdi bakın Pınar Hanım bir dakika Pınar Hanım.
Allah'tan korkunuz kalmamış kardeşim.
Pınar Hanım bir dakika.
Rahatlıkla iftira
Pınar Hanım bir dakika.
Ya lütfen bak.
atabiliyorsunuz ya.
Hayır bir dakika.
Sen bu işin göbeğindesin.
Bir dakika ne iftira
Nedim Şener
Sen
atacağım ya?
sırayla
Sen
bu işi öyle
konuşun ne olur.
gece gündüz iftira atıyorsun Nedim.
yaptın, şunu yaptın. Sen yaptın ya.
Sen gece gündüz iftira atıyorsun.
Sakin ve sırayla.
Sen aramasan, sen söylemesen haberin bile yok ya.
Sonra sana cevap verilince şey yapıyorsun, çıldırıyorsun. Bana şöyle dendi diyorsun.
Vaniköy'de göz göre göre yeşil katliamı yapıldı. İstanbul'un en değerli yeri kelleştirilmiş, ağaçlar kesilmiş, betona gömülmüş. Seküler ve muhalif kesimden çıt çıkmıyor. Çünkü onlara her şey mübah, biz hatalıyız diyemiyorlar. Kendileri yaparsa serbest, başkası yaparsa suç. Bu durumu en iyi anlatan olay de Halk TV'deki Medya Mahallesi programında gazeteci teyzemiz Ayşenur Arslan'la İstanbul Barosu Başkanı Mehmet Durakoğlu arasındaki şu ilginç konuşmadır.
Bir şey sormam lazım. Bunak kadın demek hakaret sayılır mı? Bunak kadın.
Yani sanmıyorum hakaret sayılabileceğini.
Tamam, o zaman
Çünkü bunama tıbbi de bir terim.
hayır, benden söz ediliyor da.
Yani bunu ha yani tabii o zaman olabilir. Olur.
You can't break me, never make me bust us off the beast is outlaw style. Got a brother off the
Görevimizin başına dönünce belediyedeki israf düzenine son vereceğiz.
Ekrem Bey 5 aydır seçildi değil mi? 5 ay oldu.
Tabii.
5 aydır Ekrem İmamoğlu dediğimizde aklımıza ne geliyor? Roma seyahati gazetecilerle, Almanya'ya kuaförünü götürdüğü özel uçak kiralama, Paris'te. Ama Ekrem Bey parti düzenlemiş, çocuklar dans ediyor, karısıyla dans ediyor, başka, yani böyle bir şen şakrak, böyle bir başka bir çaba içerisinde.
AK Parti'nin davet ettiği gazetecileri, iş adamları o uçaklara binmesinden dolayı hep eleştirdiniz. Siz bunu eleştiriyorsanız bunu yapamazsınız.
Yani neredeyse yönettiği şehirde 45 gündür yok. Bu cesareti size veren seçmenin son seçimlerde ekonomik yoksulluk sebebiyle iktidarı cezalandırma eylemi size bu kadar cesareti nasıl verebiliyor? Yani siyasetçisiniz diye bu kadar vurdum duymaz, sorumsuz davranma hakkı var mıdır bir siyasetçi? 45 gündür yönettiğiniz şehirde yoksunuz. Bütün olimpiyatları izleme hakkını sizlere kim verdi?
Herif israf diyor ama israfın dibine vuruyorsa, halkın sıkıntılarından bahsedip istismarını yaparken, umurumda mı dünya dercesine Zelenski misali sahnelerde müzik eşliğinde göbek atıyorsa, saray ve saltanat sözcüklerinin üzerinde tepinip saltanat kayığından hiç inmiyorsa, burada bir gariplik var beyler, kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Yalanlar dolanlar, algı operasyonları tam gaz devam ediyorsa, yalan ağızlarında yuva yapmışsa, onlar buradan beslenirken siz doğruları millete ulaştırmakta sıkıntı çekiyorsanız burada bir gariplik var beyler.
Ama bu dilini düzeltene kadar, ama milletimiz gerektiğinde onlara dersi verip nasıl birçok yerden yolladığı gibi bulundukları yerlerden yollayana kadar milletimize bu doğruları göstermeyi ve ifade etmeye cesaretle devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmaz.
Diyor ki iktidar kanadı bana operasyon yapıyor diyor, yırtıyor. Ne güzel. Siyaset kurumuna kimse hesap soramaz. Halk yerel seçimlerde iktidarı <clears throat> cezalandırırken özür dileyerek söylüyorum ki muhalefette fazlasıyla cesaretlendirmiş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Adana'dan CHP'yi hedef aldı. Paris eleştirisi yaptı.
Ülkenin kaynakları ile ilgili cümle kurulacaksa eleştirilmesi gereken Çukurova Havalimanı değil, halkın parasını Paris'te har vurup harman savuran müsriflerdir. SGK'ya borç ödemeye, millete hizmet etmeye gelince kasada para yok. Fakat cümbür cemaat Paris'te keyif çatmaya gelince paranın sınırı yok.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.